Bu süreç içerisinde sağlık çok önemli bir yer işgal etmekte. Sağlıkla birlikte tarım, güvenilir gıda, güvenilir gıdaya ulaşım ve ülkelerin kendi kendine yeten bir tarım politikasından artık sıkça söz edilir olacaktır. Biz de Hatay'da iki buçuk yıldır e, çok önemli bir çalışma yapıyoruz. Hatay kendi kendine yeten önemli şehirlerden bir tanesiyken maalesef son yıllarda çiftçilerimiz ürettiği malın yerine yenisini koyamıyor, yenisini ekemiyor ve ekonomik olarak da çiftçilerimiz sattığı ürün yerine yeni fideler alıp gübresiyle, mazotuyla, elektriğiyle uğraşırken yeni fidelerin ekonomik boyutunun altında eziliyordu. Virüsten dolayı insanlar yeni arayışlara girdi. Özellikle güvenilir gıda, güvenilir gıdaya ulaşım, sürdürülebilir tarım politikası, tarımda endüstrileştirme, endüstri sonrası satış planlaması ve geriye ekonomik olarak bunun döngüsü çok önemliydi. Biz Hatay'da bu aşamaların tamamen içerisindeyiz ve inşallah e, çalışmalarımız yavaş yavaş meyve veriyor. Bunlardan sadece bir tanesi e, Yayladağı'nda yapmış olduğumuz üç milyon seksen beş fide dağıttığımız yüz altmış dokuz ailemiz şu anda e, bir tanesinin tarlasındayız. Çilek e, ekmiştir ve bu ekilen çilekler dünyada en çok tutulan, lezzetli, aroması güçlü ve raf ömrü en uzun olan e, çilek çeşididir. Ve bu çilekler artık ihracata başlamıştır. E, ve e, ilk meyveleri bugün topladık. Ben emeği geçen arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Hatay bundan sonraki süreç içerisinde hem tarımı teknolojiyle birleştiren, hem tarımın teknolojisinden endüstriyel tarıma geçen, hem de bunun pazarlanmasında hiçbir sorun olmadan daha büyük, fazla bir kazançla çiftçiye dönebilen bir şehir olacaktır. Ve Türkiye'ye örnek olan projemiz inşallah üç dört yıl sonra bütün illerimizde uygulanır hale gelecektir. Ben e, bugün burada başlatmış olduğumuz bu çilek hasatının tekrardan çiftçilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ve bu çileklerden yiyen insanlarımızın da koronasız sağlıklı günlerde birbiriyle buluşmasını temenni ediyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Bugün Hatay'ın güzel bir ilçesinde Yayladağı'ndayız. Yayladağ'ımız yıllarca tütünüyle ün salmıştı.
Maalesef tütün ekimi yasaklandıktan sonra bugün bir Hatay'ın vekili olarak bu mümbit arazilerde böyle güzel bir çileğin yetiştirilmesine vesile olan başta Hatay Büyükşehir Belediye'mize, emeği geçen çiftçilerimize canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Türkiye kendi kendini besleyen, kendi kendine yeten bir coğrafya olsun istiyoruz. Onun için hem Yayladağı'nda hem ovamızda her zaman çiftçimizin yanında destek olacağız. Büyükşehirimizin yerli ve milli buğday tohumu da var. O da önemli bir katkı sağlandı. O da iyi bir netice veriyor. Ben çiftçilerimizi tebrik ediyorum. Bu başarılarını alkışlıyorum. Devamı da gelsin istiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.
Başta Sayın Başkanımız Lütfü Savaş olmak üzere Sayın İlçe Başkanımız yine Nevzat Bey'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bize bu imkanı verdiği için, bize bu hizmetleri getirdiği için kendilerine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Biz çiftçiyiz. Getirdiler bizi, sağ olsun belediyemiz, büyükşehirimiz bize fide yardımı yaptı. Ve bunun sayesinde biz ekmeğimizi yiyoruz. Şu an benim e, beş buçuk dönüm kapalı seram var. Burada on dönüm açık alanımız var. Dönüm hektar başına dönüm e, bir ton alıyoruz. Kendilerine ne kadar minnettar, teşekkür etsek azdır.